Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iştah açıcı, kilo alımına yardımcı bir karışım hazırlayacağım. Bunun için kullanacağım malzemeler bir su bardağı üzüm pekmezi, bir su bardağı tahin, yaklaşık yüzer gram fındık, fıstık ve ceviz içimiz var. Bunların hepsini şimdi ben bu karıştırma kabında sırasıyla hazırlayacağım. Öncelikle bir su bardağı pekmezimizi alıyoruz. Ardından tahinimizi, öncelikle bunları güzelce karıştıracağım. Burada ölçü tamamen size kalmış. Mesela yarım kilo tahini yarım kilo pekmez de kullanabilirsiniz. Ölçü birebir aynı olması gerekiyor. Ben bir su bardağı tercih ettim. Güzelce bir karıştırıp harmanlıyoruz. Ardından sırasıyla önce fındık içine. Bunları robotta daha ince de geçebilirsiniz. Ya da böyle hafif diri de koyabilirsiniz. Böyle biraz ağza gelmesi daha güzel olur. Fıstık içine. Ve en son cevizimizi ekliyoruz. Badem içi de ekleyebiliriz. Tercihe kalmış. Hepsini güzelce harmanlıyorum. Evet, elde ettiğimiz bu karışımı günde iki defa sabah ve akşam olmak üzere yemeklerden sonra iki yemek kaşığı tüketiyoruz. Bu karışımı üç yaş üzeri çocuklarda da uygulayabiliriz, yetişkinlerde de uygulayabiliriz. Eğer üç yaş altı çocuklarımızda iştah problemi varsa onlara tatlı kaşığıyla vermenizi tavsiye ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup abone bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.